Böyle bir hastalık var. Biz de sabahtan akşama kadar direksiyon salladığımız için kendimize ve aşı olmaya boş vaktimiz yoktu. Sağ olsun yetkililer bizim işletmemize kadar aşılanmamızı getirdiler. Teşekkür ederiz emeği geçenlerden.
Kolay gelsin. Nasılsınız inşallah? Kolay gelsin. Ne yapıyoruz?
Evet, bugün burada Sağlık Bakanlığımızın aşılama programı çerçevesinde Burulaş şoförlerimizin ve personellerimizin aşılanması için buradayız. Öncelikle tabii bu programı burada gerçekleştirmemize bize yardımcı olan Yıldırım İlçe Sağlık Müdürlüğümüze ve kıymetli personellerine çok teşekkür ediyoruz. İnşallah bu Türkiye çapındaki çok hızlı bir seri şekilde yapılan aşılama programı çerçevesinde halkın da sağlık koruması sağlanmış olacak ve böylece de inşallah daha sağlıklı, daha huzurlu günlere ulaşmış olacağız. Öncelikle bu süreçte görev alan sağlık çalışanlarımıza ben çok teşekkür ediyorum. Tabii bununla birlikte özellikle pandemi sürecinde çok ciddi fedakarlıkla görev yapan toplu taşıma personellerimize teşekkür ediyorum. Bu süreçte hayatını kaybeden hem sağlık çalışanlarımıza hem belediye çalışanlarımıza rahmet, ailelerine sabır diliyorum. İnşallah bundan sonraki süreçlerde toplum olarak böyle felaketlerden, böyle toplumsal salgınlardan uzak kalırız ve inşallah daha güzel günlere yol alırız. Ben burada görev alan tüm çalışan arkadaşlarımıza teşekkürlerimi sunuyorum.
Pandemi sürecinde en çok etkilenen meslek gruplarından biri de toplu taşıma. Malum sürekli olarak hastaların ve sağlık çalışanlarının menzillere ulaşması konusunda çok ciddi sorumluluklar üstlendiler. Sağlık Bakanlığımızın iş yerinde aşılama ile ilgili yaptığı jestten dolayı kendilerine çok teşekkür ediyorum. Biz pandemi sürecinde olduğu gibi bundan sonra da vatandaşa en güzel şekilde sağlıklı bir hizmet vermeye gayret edeceğiz. Süreç içerisinde hastalanan, hayatını kaybeden ve ciddi rahatsızlıklar atlatan mesai arkadaşlarıma geçmiş olsun diyorum. İnşallah bu aşılama kampanyasıyla pandeminin son bulacağını umuyor. Bütün sağlık çalışanlarına süreçteki gayretlerinden dolayı teşekkür ediyorum.
Covid-19 pandemisi kapsamında yoğun bir şekilde hastanelerde, aile sağlığı merkezlerinde devam eden aşılamalarımız son 3 gündür de yerinde mobil aşı ekiplerimiz tarafından yapılmakta. Fabrikalarda, büyük işletmelerde ve bugün burada Burulaş işletmesinde otobüs sürücü arkadaşlarımızla yaklaşık 1000 kişiye kadar aşılama yapacağız. İki ekibimizle acil müdahale ekiplerimizle birlikte aşı ekiplerimizle burada çalışmalarımızı gece saat 11'e kadar yaparak aşılamayı tamamlayacağız.